Ashes of Creation'ın Alpha 2 testinin 3. aşaması olan Phase 3, dün yapılan duyuru ile birlikte 4 Ağustos'a ertelendi. Videolarımda Phase 3 için 1 Mayıs tarihini çokça kez belirtmiştim. Ancak dün paylaştıkları haber ile Phase 2'yi 4 Ağustos'a kadar uzattıklarını belirttiler. Geliştirici ekip bazı önemli sistemleri tamamlamak ve test etmek için daha fazla süreye ihtiyaç duyduklarını söylüyorlar. Böylece Phase 3 için yeni başlangıç tarihi 4 Ağustos olarak belirlenmiş oldu. Ashes of Creation'ı yakından takip etmeyenler için kısaca özet geçeyim. Oyunun şu anda Alpha 2 olarak adlandırılan bir test süreci aktif durumda. Alpha'nın amacı oyunun oyuncularla birlikte test edilip gelecek olan geri bildirimlerle oyunu çıkışa hazır hale getirmek. Bu süreç ise 3 kısım halinde ilerliyor. Her kısımda farklı farklı içeriklerin testleri yapılırken Phase 1, Phase 2, Phase 3 olarak adlandırılan bu kısımlarda ise sunucuların aktif oldukları sürelerde farklılık gösteriyor. Birinci kısımda sunucular sadece 2 gün açıkken şu anda bulunduğumuz kısımda ise sunucular haftada 5 gün açık. Üçüncü kısım yani Phase 3'te ise sunucular 7/24 açık olup oyun minimal kesintilerle test edilebilecek. Bu erteleme ile birlikte ilerleyen süreçler için gelecek olan içerikler ve wipe'lar ile ilgili bilgiler de paylaştılar. Kısaca onlardan da bahsetmek gerekirse Phase 3'ün başında gelmesi planlanan ilk özellik Dynamic Gridding. Bu sistem ile oyun içi yoğun bölgelerde, örneğin Node kale savaşlarında meydana gelecek olan network ve FPS problemlerini çözmeyi hedefliyorlar. Dynamic Gridding ile birlikte arka planda çalışan server sistemleri için de birçok performans iyileştirmesi yapılacakmış. Phase 3 ile birlikte yeni başlangıç alanı The Anvils bölgesi de oyuna gelecek. Bununla birlikte en önemli gördüğüm görev sistemi ve yeni oyuncu deneyimi de baştan aşağı yenilenecekmiş. Böylece oyuna ilk defa girecek olan oyuncular sürekli rehber aramak yerine oyunun öğretileriyle oyunda ilerleyebilecekler. Unreal Engine motorunun 5.5 bir üst seviyesine geçiş yapmayı planlıyorlar. Bunun bizim tarafa performans özelinde yansıması olacak gibi gözüküyor ama asıl katkı sağlayacağı kısım geliştiricilere sunacağı esneklik imkanı. Önümüzdeki 3 aylık süreçte ekonomi ve karakter statları için de ciddi bir dengelemeye odaklanacaklarını söylüyorlar. Böylece Phase 3 başında her şeyin daha oturmuş ve test edilmiş bir şekilde karşımıza gelmesi planlanıyor. İçerik kısmında ise eğer yanlış anlamadıysam 3 yeni ırk, bunların armor setleri ve en önemlisi yeni sınıf Summoner direkt Phase 3'ün başında karşımızda olacak. Normalde Summoner için Phase 3 ortaları hedefleniyordu. Ancak bu ertelemeyle birlikte belli ki Phase 3'ün başında eklenmesi planlanıyor. Peki Phase 3 paketini alanlara ne olacak? Erişimleri yine 1 Mayıs'ta başlayacak. Yani böylece Phase 2'ye katılabilmiş olacaklar. Phase 3 başladığında da normal erişimleri devam edecek. En azından burada erişimi 4 Ağustos'a ertelememişler. 1 Mayıs'ta Phase 2'ye erişim imkanı sağlamaları mantıklı bir karar olmuş. Test planlaması ise Phase 3'e kadar yine haftada 5 gün. Phase 3'te ise 7/24 açık olacak şekilde. Ancak bu ertelemeden dolayı Phase 2 için de bazı haftalarda sunucuları 7/24 açık tutmayı da planladıklarını belirtiyorlar.
Gelelim Wipe konusuna. Wipe konusunu artık kesinleştirdiler. Phase 3'ün başlangıcında, yani 4 Ağustos'ta bütün her şey sıfırlanacak ve herkes oyuna tekrardan sıfırdan başlayacak. Mayıs 1 için ise şunu planlamışlar. Amerika sunucuları olan Linet ve Vira sunucularını birleştirecekler. Bu birleştirmenin sonucunda notlar, araçlar, kargolar ve freehold'lar sıfırlanacak. Sadece karakterinizde, envanterinizde ve deponuzda yer alan eşyalar kalacak. Aynı şekilde karakter level'ı, XP'si, skill'leri, life skill gelişimi de herhangi bir şekilde bu birleşmeden etkilenmeyecek. Bu birleşmenin sonucunda da yeni Fresh Start Server Mayıs 1'den itibaren aktif olacakmış. Ama anladığım kadarıyla bu yine US, yani Amerika sunucusu olacak. EU tarafını etkileyen bir durum şu anlık yok gibi gözüküyor. Burada bahsettiğim bilgilerin yanı sıra daha önceden bahsettiğim Phase 3 içeriklerinde bir değişiklik yok. Hala aynı plandan ilerleyecekler gibi gözüküyor. Açıkçası ben tarihin erteleneceğini beklemiyordum ama gelecek içerikler ertelenir diye tahmin ediyordum. Belli ki Phase 3 başlangıcına yeterli içerik çıkartamayacaklarını öngördükleri için ertelemeyi tercih ettiler. Umarım hedefledikleri içeriklerle gelmeyi başarabilirler. Böylece Phase 3'te testin yanı sıra gerçekten bir oyun oynuyormuşuz gibi de hissedebiliriz. Çünkü Phase 1'den Phase 2'ye geçişte birçok oyuncu içerik kısmını ve farklılıkları yeterli derecede görmüyor. Bu yüzden dolayı daha önceki aşamayı test eden birisi yeni aşamaya tekrar dönmek istemiyordu. Phase 3'te bahsedilen içeriklerle birlikte birçok kişi daha heyecanlı bir şekilde geri döner diye tahmin ediyorum. Bakalım, hayırlısı olsun. Günün sonunda hepimiz güzel bir MMORPG oynamak istiyoruz. Önemli olan kısım oyunun çıkışında eksiksiz ve tamamlanmış bir şekilde karşımıza gelmesi. Videoyu sonlandırmadan önce size kısaca LagoFast'ten bahsetmek istiyorum. LagoFast hem PC'de hem mobilde oyun verilerinizi sunuculara en hızlı rota üzerinden yönlendirerek oyunlarda pinginizi düşürmenizi sağlıyor. Bunun yanında birçok oyunda makine çeviri ile oyunları Türkçe oynamanıza da imkan tanıyor. Örneğin Path of Exile 2'yi komple Türkçe oynayabilirken Ashes of Creation'da ise anlık çeviri hizmetini kullanabiliyorsunuz. Uygulamayı açıp oyunu seçtikten sonra Game Tools kısmından Screenshot Translation'a tıklayarak çeviri tuşlarınızı ayarlayabilirsiniz. Oyuna girdiğinizde de F7'ye basarak belirli bir alanı, F8'e basarak ise chat dahil olmak üzere tüm ekranı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Eğer ilginizi çektiyse açıklamadaki linkten uygulamayı indirerek bir gün ücretsiz deneyimleyebilir. Satın almak isterseniz Snorcle kodu ile de %30 indirim alabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.